Bolu'da polis ekipleri D-100 Karayolu ve Anadolu Otoyolu'nun Bolu Batı gişelerinde Kovid-19 önlemleri kapsamında uygulamalarına devam etti. D-100 Karayolu'nun Dağkent kesiminde, Ankara istikametinde, Kuruçay kesiminde ise İstanbul istikametine seyreden araçları denetleyen ekipler, sivil ve toplu taşıma araçlarını durdurarak sosyal mesafe kuralı konusunda uyardı ve yolcularla sürücülerin ateşlerini ölçtü. Anadolu Otoyolu'nun Bolu Batı gişeleri çıkışında da şehir merkezine girişte ekipler denetim yaptı.
İzmit'ten geliyorum ben, Bolu'da kalmayacağım. Tekrardan İzmit'e geri dönüş yapıyorum. Sağ olun, kolay gelsin.
Ayrıca şehirler arası yolculuk yapan 65 yaş üstü vatandaşların izin belgelerinin olup olmadığını kontrol eden ekipler, vatandaşları Kovid-19 salgınında alınan tedbirler konusunda bilgilendirdi.
Efendim, nereden geliyorsunuz?